Evet. Şimdi çok soru var ama e, ben köklü tarafına doğru ilerleyeyim.
Yani böyle. Evet.
Yani o inci boncuk soruları e, pas geçeyim. Şimdi lafa geldiği zaman hemen şunu söyleyiveriyoruz. Vay efendim işte hobi bahçeleri işte kullanılmasın, işte şu olmasın, bu olmasın ama vatandaş bir noktada geliyor sanki mecbur kalıyor. Diyor ki şirin yerde benim oturduğum yer kardeşim sekiz milyon olmuş. Oturduğum daire. Evladıma da sekiz milyonluk bir daire de alamıyorum. E işte ne yapalım, züğürt tesellisi affedersiniz. İşte hobi bahçesi diyerekten iki yüz üç yüz metrekare böyle biraz sapa yerde yer bulalım. Oraya konteynerımızı bir şeyler yapalım. Aslında biz çocuğumuza oturduğumuz yeri bırakalım. Kendimiz bu tarafa gidelim gibi çözümler üretmeye çalışıyorlar. Değişik şeyler yapmaya çalışıyorlar. Şimdi bir kesim diyor ki işte tarımsal arazilerin bulunduğu yere şunu yapmayalım kardeşim. Tamam haklısın diyorsunuz. Buna şunu diyorsunuz. Gerçek manada insanların emlak edinebilmesiyle ilgili yerel yönetimiyle, genel yönetimiyle, müteahhitleriyle, emlakçısıyla, gayrimenkul danışmanıyla aynı masanın etrafında buluşup aslında ne yapması gerekir?
Şimdi tabii ki bu da e, toprak kanununa muhalefet hemen karşılarına çıkıyor. Çok güzel bir şey. Böyle ayağınız toprağa bassın, çıplak ayakla dolaşın. O enerjinizi, elektriğinizi bırakın toprağa. Çok güzel. Her insanın yaşamında Amerika'nın bazı eyaletlerinde bunu görüyoruz. Her tek katlıdır ve iki katlıdır. İnsanlar çimler üzerinde, çocuklar oynar, basketbol oynar vesaire. Arabanızı park ederseniz otoparkı bile vardır. Biraz sonra soracaksınız, sorun bana dediğim, Türkiye'de barınma sorunu nasıl çözülür? Oraya yavaş yavaş gidiyoruz. Bu sorunun devamında o gelecek. İnsanlar şimdi üç beş milyon lira para verip konut alamıyor. O pembe panjurlu konuta ulaşamıyor. Ee, bir, Türkiye'nin enflasyonist gerçekleri, e, para olmaması, maaşların düşük olması, gerçek enflasyonun TÜİK verilerine yansımaması, ENAG gerçekleri, özellikle profesörlerden ilgili bir kurul, ENAG güzel açıklıyor bunu. Ve insanlar fakirleştikçe fakirleşti. Konut bir hayal olmaya başladı. Parası olan da konut alabiliyor, parası olmayan hiçbir şey yapamıyor. yirmi iki bin yüz dört lira asgari ücret alıyor ama yirmi beş bin lira kirası olmuş oluyor. Yani barınma sorunu Türkiye'nin birinci meselesi konumuna geliyor. Bu arada e, vatandaş ne yapacak? Vatandaş kardeşim gidecek orada bir tarlayı, bir tarlayı adam bölmüş otuz kırk parsele, iki yüz elli metre, üç yüz metre, üç yüz elli metre. E, diyor ki ben bunu satıyorum iki yüz bin, üç yüz bin, beş yüz bin, bir milyon niteliklerine göre, manzarasına göre satıyorlar. Ve vatandaş alıyor onu. E, konut alamayacak. Hiç olmazsa diyor yazlık hayalim var diyor. Bir tane diyor tiny house veya işte konteyner, e, prefabrik bir yapı oraya koyup ne güzel terasımda var diyor. Oturuyorum, mangalımı yapayım, işte domates, biber, patlıcan dikeyim. Barış Manço'nun da açıyor şarkısını. Domates, biber, patlıcan şarkısı var ya, biliyorsun onu. Açıyor onu da ne güzel. Ondan sonra hayalini gerçekleştiriyor. E şimdi belediyeler, ondan sonra tarım il müdürlükleri, Ee, ve kurumlar birden tepesine biniyor. Hayır yapamazsınız. Olmaz böyle bir şey diye yasa olarak doğrudur, yapamazlar. Çünkü Türkiye'deki tarımsal arazilere hiçbir şey yapamazsın. E, yirmi dönümden aşağı bölemezsin. Parçalayamazsın ondan sonra. Ee, böyle olunca ne yapıyor bu insanlar? Yasal yönetmeliklere göre hareket ediyorlar. Yasal yönetmelikler nedir? Artık tekerlekli, çekme belgeli olan, plakalı, ondan sonra konteynerleri getiriyorlar, o böldükleri yere koyuyorlar. E, geliyor ilgili kurumlar, sonra diyorlar ki evet bir şey yok, yani bu çekme belgeli olduğu için problem yok diyorlar. Birçok kişi de bunu kaçak olarak yaptı. Ve resmen oraya işte foseptik kurdular, elektrik su altyapısı koydular, betonarme yaptılar. Bunların hepsi ceza yedi ve yıkımla karşı karşıya. Yalnız burada bir çifte standart var. Burada Çiçekliköy ve Yaka'ya baktığımız zaman dört binden fazla böyle adamlar resmen villa yapmış. Onlara bir şey yapılmıyor. Hepsi kelli felli belirli bir konumda. Artık yasalaşmış. iki bir arası demiş, o demiş, bu demiş. Ama ruhsatsız sonuçta, imarsız. E bir bakıyorsunuz e, burada Menderes'te veya farklı yerlerde yapılanları belediye kepçeyi dayıyor, yıkıyor. Hayalleri yıkıyor aslında.